A'dan Z'ye sağlık hizmeti veren Mediwell Clinic, alanında uzman doktorlarıyla bekleme süresi olmadan hızlı teşhis ve doğru tedavilerle hayat kurtarıyor. Diyetisyen Öykü Uman, psikolojinin beslenmeyle olan ilişkisinden bahsediyor bizlere bu hafta. Kaygılı olduğumuz dönemleri doğru bir beslenmeyle atlatabiliyor muyuz? Kendisinden öğreniyoruz.
Diyetisyen Öykü Uman'la birlikteyiz efendim. Mediwell Klinik'teyiz. Kendisinin yan branşı psikoloji olduğu için bu hafta psikoloji ve beslenme arasındaki ilişkiyi konuşacağız. Özellikle Öykü Hanım, kaygılı olduğumuz ya da depresyonda olduğumuz dönemde beslenmemiz bunu tetikliyor mu ya da beslenmeyle bunun üstesinden gelebiliyor muyuz?
Evet, psikoloji oldukça önemli. Besin seçimlerimiz psikolojimizi direkt etkiliyor. Beyin bağırsak arasındaki ilişkiyi kurmak ve bununla ilgili bilgi sahibi olmak oldukça önemli. İlk zaten kilo vermek isteyen danışanlarımızda ilk başladığımız şey psikolojimizi etkileyen kan değerlerimizde herhangi bir anemik durum var mı? Yani bu nedir? Mesela vitamin D eksik olduğunda veya demir eksikliği olduğunda bu anksiyeteyi tetikleyebiliyor veya depresyon sürecinde oldukça önemli olabiliyor. Dolayısıyla ilk başta kişiyi bir fizyolojik olarak tanıyoruz. Yani kan tahlilleriyle bizi olumsuz bir duyguya itecek herhangi bir sorun var mı? Kan değerlerimizde herhangi bir problem var mı? Bunu tespit ediyoruz. Sonrasında depresyon ve obezite aslında iç içe. Yani burada multidisipliner bir yaklaşım sergiliyoruz. Psikologlarımız var. Her branşın kendine ayrı psikoloğu var. Yetişkin psikoloğu, çocuk psikoloğu. Dolayısıyla burada duygular ve beden arasındaki ilişkinin dengesini sağlaması oldukça önemli.
Yani Öykü Hanım, şunu anlıyorum. Duygularımızla tükettiğimiz besinler birbiriyle oldukça ilişkili diyebiliriz sanırım.
Evet, aslında küçüklükten duygular ve besinlerle ilgili ilişkiyi kurabiliyoruz. Bebeklik döneminde ağladığımızda bir besinle birlikte aslında rahatlıyoruz ve bu bilinçaltında tabii ki bizde bir alışkanlığa dönüşebiliyor. Mesela çocukluk döneminde aile çocuğa ödül veya ceza sisteminde besini kullanıyorsa bu bize bir alışkanlık olarak dönebiliyor. Mesela ağladığımızda direkt bir çikolata veriliyorsa veya herhangi başka bir çocuğun sevdiği besini veriyorsa biz yetişkinlik döneminde kendimizi kötü hissettiğimizde veya yüzleşmek istemediğimiz olumsuz bir duyguyla karşı karşıya kaldığımızda direkt sağlıksız besinlere yönelebiliyoruz. Bu artık bir alışkanlık haline dönüyor. Mesela çok stresli hissediyorum, kaygı bozukluğu oluştu bende ve hemen farklı bir yeme seçimi sergiliyorum. Normalde aslında günlük hayatımda çok tercih etmediğim sağlıksız ürünleri Duygularımızın değişimiyle besin seçimlerimiz değişebiliyor. Mesela stres hissediyorum, hemen bir çikolata yeme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü çocuklukta stres hissettiğimde veya ağladığımda bir çikolata önüme geldi. Dolayısıyla bu alışkanlık haline geldiğinde de bize maalesef kilo olarak dönüyor. Burada yaptığımız şey duygularımız ve güncel yeme alışkanlıklarımız arasındaki ilişkide denge kurmak aslında.
Peki sizin burada yapmış olduğunuz çalışmalarla bunun önüne nasıl geçebiliyorsunuz?
Bu tedavi sürecinin bir parçası. Kişi depresyon tanısı aldıysa veya kaygı bozukluğu tanısı aldıysa beslenme, tıbbi beslenme tedavisi aslında bunun bir parçası oluyor ve kaygıyı azaltmaya sebep oluyoruz. Yani tedavinin en önemli basamaklarından biri aslında beslenme ile ilgili bilgi sahibi olmak. Özellikle mesela proses ürünler, paketli ürünler bizim kaygımızı çok artırabiliyor. Burada kişinin aslında kendine verebileceği en büyük hediye sağlıklı beslenmeyi seçmek oluyor. Aslında burada yaptığımız psikoloji ve beslenme arasındaki ilişki kişiye yeni bir bakış açısı sağlamak. Besin seçimleri ve duygularla ilgili aslında yeni bir lens oluşturmak diyebiliriz. Hayata bakış açımız değiştiğinde hayata aslında kendimize uyguladığımız besin seçimlerimiz de değişiyor. Farkında yaşayalım diyorum ve kendi duygularımızın farkına varırsak sağlıklı bir bedene de kavuşmak mümkün.